Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz, yanımda Yavuz var.
Merhaba arkadaşlar.
Shards of the Void'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son inekleri çit yapıyorduk biz. Ne yaptık daha doğrusu videodayken. Anasını satayım, ne oldu? Ha. Lan.
Kötü kötü sesler geliyor.
Kanka buradan geliyor. Biz inekleri böyle çiftleştirdik, koyduk. Ee, farm yerinde yaptık. Nereden bunun girişi? Ya buradaymış. Ha şurayı ben ekeyim dur. Ha ektim. Ee, şimdi biraz böyle dolaşalım. Duralım şurada. Ben şimdi şuradan şey yapmak istiyorum. Ha buradaymış. Oğlum bir yerde bir şey kopuyor ama anlayamadım gitti. Bir yer, ha, alttan örümcekler geliyor herhalde. Olabilir. Şimdi şuraları ben bir düzenleyeyim. Siz kalın şurada ya. Bana siz lazım değilsiniz. Ha stone lazım bana. Çünkü ocak yapacağım. Ananı satayım.
Aşağı, aşağı lan of düştüm.
Ana. Yavuz.
Ne?
Kanka bak nereye geldim. Ananı satayım, çık arkamdan.
Ah dur vuruyor ibine. Dur dur ok var bende dur.
Vur kanka.
Patlatayım bir tane.
Ben hiç buraya geleceğimi tahmin etmiyordum biliyor musun?
Lan dur ok sekti ya of, Oğuzhan.
Kalksana kanka oradan sen bir çıksana.
Niye kalkayım kanka?
Yani çık yani. Dur.
Vuruyorum dur vuruyorum.
Vur.
Ok bitti.
İşte ben sana diyorum ondan. Oktan şey yaparız. Tamam çık kanka. İki, şimdi gireceğiz oraya zaten biz. Ha, tamam ben buldum. Gel yukarı çıkalım. Şuradan toprak kalsa. Çıksana arkadan oradan. Bir daha en alta gitsene.
Dur çık bir çık çık oradan çık, çapa var ben iyi. Ne oğlum?
Çapayla bir şey olmaz kanka. Al.
Çapa nasıl kazıyor haberin var mı?
Yok. <laughs> Bir tanesini şuraya koysana. Şurada boşluk var bak. Hı. Şimdi ocak yapayım. sekiz tane istiyordu değil mi? Aynen. Ee, oradan bana odun ver. Odun
Ok var mı ya? Okun var mı?
yok kanka. Yok. Ha aynen. Şimdi şey yapacağım ben. Aslında vardı ama şeyimiz, meşalemiz falan. Şunu alayım ben. Darbe veriyor. En sonra bir otuz ikilik şey alayım. Şunları şuraya koyayım. Elma alayım. Şunu atayım. Şunu atalım. Sonra şu kalsın. Şunu atmayalım. Veya atmayalım. Şunu atalım. Şunu atalım, atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atmayalım. Şunu da atmayalım. Oh, yirmi iki tane şeyi nereden buldun lan? İyi. Güzel. Şimdi atacakları. Düşmeyeyim de aşağı, ben düşerim.
Yavuz.
Efendim.
Birden konuşma, düştüm mü dedim hattan.
Yok lan yok, buradayım. Şey, çantayı düzenliyorum. Şimdi bu kitapta ne yazıyor?
Şöyle şöyle.
Ay,
Ha, bir tane domuz kalmış ama öldürelim bunu da.
beyaz item green common.
Şimdi iyi olmuş. Şunları kızartayım ben. Şuradan bir on bir tanesini ver. Nerede bu? Burada. Ana ne ara çıktı lan bu? Daha yeni koydum anasını. Anam içindeyim. Dur ha. Hadi lan ha. Ee, bir de şu farma bakayım lan. Farmı büyüteyim. Buradaymış. Ha niye hepsini buğday ektin?
Oğlum ne bileyim, onlar geldi, onlara ektim. Hadi oğlum aşağı inelim ya.
Tamam ineriz, bekle. Şeyleri yedin mi sen? Hepsini burada dikmişsin de. Patatesler vardı burada. Ha?
Ne?
Patates desem ne yaptın?
Aldım aldım, yirmi tane var.
İyi tamam, patates de ekeriz buraya. Şunları toplayayım ben.
Al lan benden sana kıyak.
Ne lan o? Hı. Lan ne oluyor? Hı. Şunlar anam hı, buradaymış. Gelin bakayım. Lan. Ha, çiftleşiyorlar. Burada buğday var. Sen gel. Sen yapış. Bir de siz yapışın yavrum. Tamam kanka, bunların görevleri tamam. Ee, bunu koyayım, bunu koyayım. Şunu atarım. Ya koyayım buraya, koy koy. Sen de git lan. Git. Sen gel. Yavuz.
Efendim.
Hadi inek aşağı.
Hadi come on.
Hazır mısın? Sen o üstündeki ne lan?
Hazır.
He. Bakayım kaç tane emerald'ımız oldu? otuz altı. İyi. Ben yemek alayım biraz kendi yanıma. Al sana da attım yere. Almana gerek yok.
Bende zaten vardı.
İyi.
Atayım mı patates?
Bir ne?
Patates atayım mı?
Patates şey kızart kanka, buraya koy. Patates kızartmadan doyurmuyor iyi.
Bir tane alayım da kanka yanıma.
İyi tamam.
Şu pişsin be.
Ay hadi. Şimdi şunu şuraya koyalım.
Tamam.
Ananı satayım, buraya doluşmuş bunlar Yavuz.
Bekle geliyorum.
Gelene buradan pat pat pat. Ananın kılıç kırıldı. Bana kılıç getirsene.
Hadi.
<laughs> Çabuk.
Tam da geliyordum ha.
Kılıç getirmen lazım. Kılıç gitti. Ben orayı iyice ananın. Tövbe tövbe. Ananı geliyor.
Yavuz.
Geliyorum dur geliyorum geliyorum geliyorum. Yettim yettim.
Yardım et.
Attım aşağı kılıcı. Yakala.
Lan kılıcı niye aşağı atıyorsun? Deli. Ha tamam gelmiş bana.
Aha sıçtım ağzına.
Ağzını edeyim. Öldüm.
Öldün mü?
He. Tam bekle ben geliyorum ya. Alırım itemleri. Kal kanka orada. İtemleri ver bana. Hatta zaten almamışım. Buradaymış. Şey versene. Al ok vereyim.
Dur sen şunu al. Sen okları ver.
Bir de şey ver bana.
Hadi onlar gelmedi.
Meşale ver. Meşalelerin hepsini ver. Ben meşaleyle koyayım oraya.
Hepsi bu kadardı vallahi.
Tamam. Şuraya şunu koyayım.
Bekle ben uzaktan bir okla dalayım.
Ananı creeper. Creeper'lar basmış.
Dur çık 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 çık. Vurayım ben.
Vur kanka.
Sıçtım bacağına.
Bir sen bir ben. Ananı patlıyordu. Kaç kaç Allah.
Of patladı. Tam bir canım sıkıntı yok.
Tamam dur. Çabuk sen kanka vur şu iskeleti al sen.
Ölüyorum. Vallahi öldüm. Ölüyorum. Aha sıçtım. Aha.
Tamam kurtardım. Şunun üstünü kazayım ben.
Tamam gelene ben dalarım. Altın elma yedim.
Buraya şey lazım olunca geliriz kanka. Neyse şu kapatsana şu kapıyı.
Kapı.
Ya şu işte yeri kapat. Gelmesin adamlar. Aa bak geldiler. Ben kapat diyorum bir saat.
Oğlum yok ki bir şey. Neyle kapatayım? Aa creeper.
Kapatlasın o veya patlamasın. Lazım olur.
Patlasın patlasın patlasın.
Patlamasın kaç. Ananı.
Ha tamam.
Oğlum doluştular hepsi. Tamam kapattım. Çık çık, creeper geliyordu.
Selamun aleyküm kankalar.
Aleykümselam.
Bu kim lan?
Ha?
Yavuz.
Ha.
Bu ses senden mi geldi?
Evet.
Kim o?
Babam.
Ha babam mı? Ben de bu kim <laughs> diyorum. Regi, Radical açıldı da Metin ikiden. Çık kanka çık çık, kapatayım orayı. Allah belanı Yavuz.
Aha ben düştüm içeriye, bırak.
Ananı pat ölüyordum.
Bırak. Aha dur. Bırakma beni.
<laughs> Kaç.
Susmasın ya.
Oh son anda kaçtık.
Tamam tamam.
Bekle kanka. Şunun üstünü kırma ya.
Kalsınlar orada dur. Çık vuruyorum çık. Aa öldüm.
Ananı ananı satayım. Nereden çıktı bu ibne?
Çık vuruyorum dedim.
Gel oğlum gel. Buraya koyacaksın.
Bir yerden geldi ama bu ibne. Gör, ananı ben de öldüm. İn kanka itemleri al. Yavuz.
Geliyorum dur geliyorum.
Tamam. Evet Yavuz'un babası baskın yaptı herhalde de. Bilmiyorum. Abi buradan zombi diyecektim, zombi değilmiş.
Okları aldık. Başka. Ya benim kılıç falan orada mı?
Hadi hadi ha.
Kılıç falan oradaysa direkt geliyorum.
Yavuz.
Evet.
Gel kanka, itemler burada. Al. Al.
Geldim, yirmi sekiz tane okum var. Ver.
Al. Kaç tane?
yirmi sekiz.
Al şunu da, şunu da al.
A kırk bir tane oldu.
Şunu da al.
Kapıyı tut, kapıyı gelmesinler.
Yok gelmiyorlar. Al şunu, al şunu.
Tamam bu kadar yeter. Başka bir şey atma. Başka bir şey atma.
Al şunu da senin de.
Ha, tamam. Fazlalık iyi değil.
Ananı bunlar nereden doluştu ya? Bunlar nasıl çıkıyor buradan? Çıkmaması lazım. Yavuz yardım etsen iyi olur lan.
Ha, örümcek geçiyor buradan, doğru.
Geldi. Uzaktan çakayım ben. Sen kaç.
Şuraları kanka aydınlatmak lazım.
Aha geldiler, çık. Okçuları vuruyorum ben.
Bu ananı satayım.
Hocam.
İyi creeper patladı lan.
Aha Creeper'ı da.
Ben de buradan dalıyorum buna. Biri bana vuruyor ama geçiriyor. Şurayı da kapatam. Buraya hiçbiri gelmemesi lazım şimdi.
Şimdi buradan spawn olmayacak değil mi?
Herhalde olmayacaklar. Şurayı ikileyim de. Ya da ikilemeye gerek yok. Çok harcadım. İçeride de olacak çünkü spawner.
Şu altını kapatsan oğlum. Altını kapat, gerisi önemli değil. Dur ya da dur.
Tam geçeceğiz zaten şimdi. Kapatmaya gerek yok ama.
Yok abi, ok atıyorlar, ok.
Ha. İyi kapattım. Hiçbiri geçemez şimdi. Kanka gel, ben bir yukarı çıkacağım. Bir dakika. Şunları şuraya bırakayım. Geçerken alırız. Geri gelirken.
Geçerken alırız abi.
Gel, şurada üç tane ok var, al.
Ha, dur Creeper'a headshot atacağım. Bir patlarsa sonumuz kötü. Evet.
Patlattırma creeper'ı da. Kanka dur. Şimdi açtım bir yere. Açtım.
Bekle, altın elma yiyip ben de alayım.
Tamam. Çabuk dal.
Açıl, geliyor.
Okçu da atıyor bana. Ben de altın elma yemem lazım. Öldüm deme bana. Ananı satayım. İçeri girmiş.
Oğlum çok sağlamım. Aşırı sağlamım ben de.
Yavuz orayı kapatman lazım. İçeri girdi öküz. Lan Yavuz. Kapat kanka, ben koruyorum seni.
Asiktir.
Öldüm ben. Lan ateş ederse öldüm.
Ölme ölme, kaç kaç kaç.
Kanka kapat.
Çık, ben ok atıyorum, sen şey yap, kapat oradan. Bir şey yapmazlar sana.
Ölüyorum lan. Tamam kapattım oh.
Ha.
Şu elmayı yemem lazım benim acilen.
Biz nasıl gireceğiz buraya?
Vallahi hiç bilmiyorum kanka. Şimdi bir dakika. Şunu şunu şunu. Al, burada da altı tane ok var.
Ver.
İçeride chest'im.
Kafandakileri de bana ver lan.
Kanka ben açtım, daldım içeri. Creeper var. Creeper patlamasın da. Patlamasın, dur.
Bırak patlasın, ileride patlasın.
Çık, patlamasın, hayır hayır.
İleride patlasın ya abicim, ileride dedim.
Ha ben dedim sana.
Dal dal şimdi, dal şimdi.
Dalıyorum ben, şurayı kapatayım da. Aa burada ananı satayım, ne oluyor? Korktum lan.
Kanka şunlar ölene kadar spawn olmayacak. Hadi bir iki tane bıraktım ben.
Dur kanka ben hemen şey yapayım. Şu creeper şeyini kapatalım. Ananı lag girdi.
Patladı. Sıçtım.
Heh tamam patladı.
Patladı.
Oğlum bende oyun niye doluyor burada ya? Donuyor. Patlat, kır.
Kapat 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 kapat.
Kır kanka şu spawner'ı. Buradan bir şey yapmaya gerek yok bize. Yavuz.
Efendim.
Ha gel. Ben kırdım orayı. Bak spawner'ı kırdım.
Ben ilerledim kanka, bir dakika.
Tamam. Ay.
Tamam gelemezler, dur gelemezler fazla. Dur.
Hop hop.
Şu an yaklaşıyorlar. Dur orada kal, orada kal. Geliyorlar, orada kal.
Ananı satayım. İçeri gir çabuk.
Gir, ben kapatırım, gir.
Kapat.
Tamam dur, böyle kalsın, hiçbir şekilde giremezler.
Kanka ben buradan vurayım. Okçular vurur bak. Ananı patlama.
Ah girmiş. Girmiş girmiş girmiş.
Vallahi önceden girdi kesin. Al ok. Şeyin içinde ok var bir sürü bak al. Yavuz.
Oğlum lan duvarın içinden geçiyor bu pisler.
Kanka bunlar yukarıdan geliyor.
Yukarıda da var.
Ne bileyim buradan geliyorlar herhalde. Baş...
Benim bir canım kaldı. Bir canım kaldı.
Tamam. Başka yerden gelemezler. Gel kanka ben girdim. Anan creeper. Oha şeye ok var lan. Okçu var, görmüyor musun okçuyu? Patlatma kanka onu. Creeper'ı. Onun oku düşse var çok iyi olur. Lan bana dal dalıyorlar.
Aynen abi. Benim için bu.
Sen git altına arkadan dal.
Tamam, tamam, tamam.
Öleceğim ben. Bana vurursa öldüm.
Sıçıyorum hepsini.
Lan vur.
Ölüyorum. Öldü. Aha kurtardık. Kıl payı kurtarıyoruz hep.
Dur bana yemek alayım ben orada.
Çabuk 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 gelmeden hadi.
Aa içeri gelmiş ya. Bunlar spawn oluyor. Şuraları iyice şey yapmam lazım benim. Spawn oluyorlar kanka. Kanka bir yukarı çıkalım. Orayı kapat sen. Veya sen.
Bence kıralım şunu ya, kıralım.
Yok kırma kırma. Buradan yoksa şey kazanamayız.
İleridekilere şey yap.
Neydi onda? O kazanamayız onu diyeyim, kırmaya gerek yok.
Yemek ver, yemek ver, yemek ver.
Al. Al attım. Ben gidip şey alıp geliyorum, bekle iki dakika. Anasını ağlattık lan buranın. Bu hapşur ananı. Ne oluyor lan?
Hastayım evladım, hastayım.
Dakika başı hasta oluyorsun oğlum sen. Ya ben ne alacaktım? Bunu alacaktım. yirmi altı tane aldım. Hatta hepsini alayım ben. Lazım olacak. Geliyorum Yavuz. Kim?
Hadi oğlum, bir dolu suyla yemek lazım bize şu an.
Yemek mi getireyim ben sana?
Abi yemek yok da şu an canım az, hani açlık yok.
Al. Al.
<clears throat> Tamam yeter.
Kanka benim kılıç kırılıyor ya. Ateş kılıcı almaya gitsin.
Benim de kırılacak. Az, az bir şey kaldı, kırılacak.
Benim de. Bir dakika. F üç. Nasıl oluyordu lan? F üç H ile basınca filan Dravitis'ine bakıyorduk ya. Kanka o sana geliyor. Ben buradan şey yapayım. Hepsi sana geliyor bak. Ben buradan hemen şey yapayım burayı. Öl ölüyorsan yardım edeyim. Dur. Geliyorum ben hemen. Heh.
Diyorum.
Ölüyor mu? Anan ha korktum lan. Adam geliyor geliyor. Bana mı dalıyor? Anan bana dalıyormuş. Elimdeki kırıldı kanka. İdare et beni.
Oyala pampa oyala. Kırıldı kırılacak hadi. Aha geliyorlar.
Taş kılıç yapacağım ben.
Geliyorlar. Bir okçu bir de kılıç geliyor.
Geri çek istiyorsan.
İki canım var, alırım. Canım yok, alamam.
Gel kapatayım. Geç. Oradan vur.
Bırak şunu öldüreyim, bırak şunu. Sıçtım. Aman.
Yap sen oradan.
İyi ya. Sarıyor ama oyun valla.
Aynen iyi.
İkinci bölüm bu. Aynen. Battlefield üçün multiplayer'ı gelecek. Onu da diyeyim.
Aynen.
Um,
Benim muhteşem uçak kullanışımı izleyecek.
<laughs> bir uçak kullanıyoruz var ya, anasını satayım.
Muhteşem F on altı.
Um, bakayım ben şimdi.
Bu arada beş okum kaldı, uyarayım. Bu arada kafamdaki şey de gitmiş.
Şey, ok al oradan istiyorsan.
Tüm zırhlar, tüm zırhlar çeyrekte.
Var orada. Senin şey yapayım sana ben.
Ya zırh yap, e, kılıç yaparsan.
Zırh değil oğlum. Kılıç yapayım mı?
Dur ya. E, oğlum o şeylerle, zümrütlerle bir şey alalım ya.
Alacağız oğlum, bekle. Almayacağız değil mi? Kılıç getiriyorum ben sana.
Dur ben geleyim oraya.
Al. Aa, arkanda arkanda arkanda.
O ne?
Hayır ben vurdum. Of. Vuramadı.
Çık çık, bu normal.
Lan bana vuruyor biri. Öldü mü?
Tamam öldürdüm.
Al, bende de iki tane ok varmış. Kanka e, şey sandığın içinde o oklar var. Git al o okları.
Dur ya, alıyorum.
Olması lazım yani. Kim var? yirmi tane ok var oğlum. Kanka hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sandığın içinde yok.
Ben girdim kanka. Bana bakıyor hepsi. Sen gir. İçeri doğru git. Çabuk çabuk gel. Buz ediyorlar ağzıma.
Geliyorum.
Geçmiş olsun. Ölmedim. Of, son anda. Uf, son anda var ya. Dur bekle. Canım bir buçuk kalbim var. Açayım, sen gir.
Benim de iki kalbim var bu arada.
Ha, onu boş ver o zaman. Hiç gerek yok böyle şeylere. Kan giriyoruz. Sen arkadan okla dal.
Bir dakika kılıç.
Tamam öldürdüm. Creeper geliyor. Oku Creeper'la oku vur. Okla Creeper'ı vur.
Çık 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 çık. Vurma şuna ikide bir, oynatma.
Vur. Heh.
Of abi çok profesyonel.
Aa, bunlar burada kavga ediyor diyecektim. Aynen. Adam geliyor, yürü.
Çık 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 çık.
Bir sen bir ben. Kanka ben vurayım burada. Ananı satayım. İçeriği görme. Gelme Yavuz. Yavuz kaç. Kaç kaç.
Dur şu creeper patlasaydı bari ya.
Öldün mü?
Aha.
Oha abi, o creeper patlaması lazım. Herkes birbirine vuruyor lan burada. Karıştı oğlum ortalık. Gelmen lazım.
Kanka geliyorum, benim itemleri alman lazım.
Ben alırım almasına da herkes birbirine vuruyor nasıl satayım. Bana dalan yok yani, onu diyeyim.
Ha iyi olur.
Bir kişi var o kadar. Yavuz gel gel gel.
<gasps> Yavuz çabuk yardım et.
Kaç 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 kaç. Aldım ben bir iki bir şey.
Ha, ananı satayım, vuram koyamadım. Yavuz. Kanka gel yanıma.
Şimdi benim canım yok. Benim canım yok.
<laughs> Kanka tamam.
Kaç kaç kaç.
Dur şunu öldüreyim.
Sıkıştır şunun ağzına ağzına vuralım.
Yarım kalbim var. <laughs> Al.
Vur vur vur.
Al.
Aha dur creeper patlatayım. Lan bir vurdum creeper öldü.
Al al. Attım yere attım. Ana geliyor. Astroloji.
Dal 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 dal.
Ne dal oğlum, benim can yarım kalp.
Dal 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 dal. Ben süvariyim.
Şuraya itemleri şuraya koyayım ben.
Aa.
Ha, senin itemler buradaymış, dur. Sana ben şey verdim mi? otuz tane ok varmış. İyi. Yavuz.
Ben dağıttım ortalığı.
Al. Sana yayını vereyim ben.
Hatta onların basaya da giriyordum ki sen yoktun, girmedim.
Gel. Ha, burada kömür varmış. İyi.
Kaç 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 geliyorlar kaç.
Al.
Yayın, yayımı yayımı.
İçeri girsen. İçeri gir. Vereceğim gel. otuz tane de ok var, al.
kırk tane ok oldu, tamam bu da iyi.
Kaç oradan kaç. Daldım ben içeri. Gel gel arkamdan gel. Öleceğim Yavuz, ben söyleyeyim sana. Ve son bir yarım kalp ölmedim. Of, son anda. Al dört tane daha ok vereyim. Orayı kapatmamız lazım. Arkanda ok var bak, git al. Kapattım lan.
Oh.
Yavuz.
Aha.
Senin okçuluk yeteneğinin lazımsın, gel.
Geliyorum babiş.
Kanka şuraya çık. Bir tanesini buradan ok at bir hepsine.
Oo kebap. Gel lan. Gel sen de gel. Gel.
Benim kalbim az, söyleyeyim ben sana. Ananı satayım.
Aha dur dur böyle daha iyi. Amına koyayım öldüm.
<laughs> İyiye bak sen. Ne iyiymiş lan.
Oğlum hiç canıma bakmadım lan, bir kalp kalmış.
Creeper'ı bir patlatsam. Benim de canım az yani.
Kanka bana yağ ile kılıç ver. Bir de zırhlarım ver.
Ha.
Başka zımbırtı hiçbir şey verme.
Yavuz.
Evet.
Hadi. Seni ha neredesin, al.
Geldim ver.
Yayını.
Yay.
Kahrolası yayını al.
Tamam.
Zırhlarını al. Al.
Tamam bu kadar yeter bana.
Kanka açıyorum, giriyoruz içeri.
Hayır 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 hayır.
Açıyorum hadi. Tamam benim de canım azmış zaten. Bir buçuk kalbim varmış. Hatırlarsan bayağıdır da ölmedim ha. Farkında. Kanka gir çabuk vur lan, her herkes birbirine dalıyor.
Şu creeper patlatacağım ama kıyamıyorum şimdi yaptığım şuruna.
Yok pat patlatma sakın. <laughs> Ölürüz burada.
Oğlum, herkes bana vuracağım diye birbirine vuruyor lan. Ne kadar hayranım var benim.
Bana bir vursalar. Kanka ben gidiyorum kır şeyi kırmaya.
Şunu.
Ananı satayım, şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Aa creeper patladı ama hepsi öldü.
Uf.
Sağ.
Ana öldüm ben.
Oğlum niye öldün ya?
Ne bileyim ben oğlum. Dakika, dakikada tutmadım lan ben. Kaç dakika oldu acaba? Öbürü otuz dakika olmuş. yirmi dokuz dakika pardon. Kanka geldim, bana itemlerimi ver.
Kanka dur şunları öldüreyim mi?
Şöyle olup olmadık yerlerde lag giriyor ya, deli diyor bak beni. Şunu biraz aşağı alayım ben. Şunu
Ulan tam öldüreceğim bana vuruyorlar. Creeper anana.
Anana, anana kaydım.
İyi tamam. At kanki itemlerimi bana.
Hah, neyin vardı senin şimdi? Kılıç.
Hı.
Şu vardı.
Hı.
Bunlar vardı. Şu.
En önemlisi meşale şimdi.
Ay dur dur kılıcımı at lan.
Al. Önemlisi meşale şimdi. Meşaleyi ver. Bana niye yine kılıç açtın? Al şunu.
Oğlum sen aldın ben ne yapayım? Tamam kılıcımı aldım, okumu aldım, her şey bende.
Kanka girelim gel. Şuraya çekeyim ben hepsini. Kendimi feda edeyim. Sen vur şunları sonra. Çık oradan çık.
Ben girdim.
Tamam sen kal orada.
Öldüm. Ölüyorum.
Dur ölme ölme.
Öldüm bile.
Yavuz beni görmen lazım. Nereye girdim ben? Haha. Oha. Yavuz.
Ne?
Kanka ben oradan girdim, hani bir tane yanında zırhlı yer var ya. Oraya girdim ben.
Evet.
İtem yaptım bir sürü. İtem var yani bir sürü. Yaptım değil de. Var. Şunları atayım. Yok bunu atmayayım ben. Lazım o. Şunu giyeyim lan, benim itemler yokmuş hiç. Hmm. Kanka oradan gir.
Oğlum bu ne lan? Bir
Hemen ben sana açacağım kapıyı. Gel bak gel. Açtım kapıyı gel.
dakika dur, okçu var dur.
Tamam ben seni koruyorum gel.
Oğlum kapışıyorum şu anda. Geçtik yumruk yumruğa.
Çabuk çabuk çabuk.
Aa, siksen gene bak.
Yavuz gir gir.
Hadi.
<laughs> Of son anda.
Ah girdim. Yes.
Kanka bak üstündekine. Bak hasar koruması var. Bak.
Ne bak? Ne ne?
Açma açma.
Açılmıyor güzel.
Bak al. Elimdekine bak. Bak geri ver. Al şunlar lazım olur. Güzel mi?
Aa güzelmiş bende.
At kanka.
Za.
Video çeken benim, ölmemem lazım. Hadi giy şeyi. Ha giy diyorum şeyi. Yayın sende mi?
Hayır öldüm.
Oğlum nerede onlar? İçeri girelim çabuk. Ben gireyim kanka. Hepsini alayım geleyim. Hoba. Yavuz geliyorum, kapıyı kapatmaya hazır ol. Gelemiyorum Yavuz.
Kapattım bile.
<laughs> Yavuz açsana.
<laughs> Za.
Aç. <laughs> Sıçayım ağzına.
Açılmıyor, yeminle açılmıyor.
Dur. Kapat kapat.
Kapatamıyorum.
Kapat bir şeyle.
Hiçbir şey yok bende.
Dur kanka sen onları savun, ben alayım bir şey. Ananı satayım.
Oo.
Of son anda kurtuldum var.
Anam büyücü var. Yemin ediyorum büyücü var.
İçeride mi? Ev, okulda mı? Ay okul diyorum.
He okulda olsan okulda.
<laughs> Oğlum kafa gitti lan.
Köyde köyde.
He şeyde mi?
Evet şeyde.
<laughs> Kanka şey getir bir de oradan. Taş kılıç.
Tamam şey de getireyim.
Taş kılıç getir.
Başka? Ben geldim içeri.
Taş.
Aç kapıyı, kemikle dalıyorum.
Armut nasıl gireceksin? <laughs> Açılmıyor.
Kemikle dalıyorum.
<laughs> Ulan var ya. Şey kırıldı, ben ne yapayım?
Aç şunu aç şunu oyalıyorum aç şunu.
Açılmıyor, açılmıyor. Elle nasıl açayım bir saat? <laughs> Bir saat açamam elle.
Yapacağın işe sıçayım çocuk.
<laughs> Ee, gel kanka.
Baltayla gideceğim mecbur. Başka hiçbir şey kap.
Balta değil, balta değil, şey getir. Kazma.
Bekle zümrütle silah alacağım oğlum, yeter be.
Kazma getir. Ya alma.
Bana ne?
O zaman şey kazma al. Al gel.
Evet, kazma al, elmas kılıç alıyorum, bana ne?
Ya mal mısın oğlum sen?
Ya tamam lan, taş kılıç alayım bari.
Kanka. Hızlı olursa.
Tamam demir olsun.
Hızlı, ya öldürtme kendini bana.
Demir aldım.
Ya tamam gel hadi sen. Bir de kazma yap gel.
Sana, sana da alayım mı?
Yok taş kazma yap gel.
Gereken sana da alayım mı?
Yok taş kazma yap gel.
Gereken sana da.
Al lan al, Allah belanı vermesin al.
<laughs>
Kaç emerald?
Dört.
Ananın gözü. <laughs> Tamam al gel.
<laughs>
Taş kazma da al kanka.
Oo. Harca baba harca.
Hepsini harcamam oğlum, lazım olacak onlar. Taş kazma al.
Dur sana da bir demir kılıç alayım.
Tamam taş kazma yap gel. Yüz kere.
Taş kazma, demir kazma aldım baboş.
<laughs> Ya ağzını sıçacağım.
Dur zümrütleri bırakıp geliyorum. <laughs> Oğlum
O ibne pusmuş buraya, nasıl bekliyor beni.
banka gibi kaza kaza geleceğim orayı.
Hadi. Ben senin oklardan yararlanarak adamları şey yapıyorum.
Zaten kafadan bir can gitti.
Kanka şeyden kaz bak. Benim olduğum yerden kaz, bekle. Delik açıyorum ben buraya, buradan oradan gel.
Delik açıyorum.
<laughs>
Şurası mı? Dur bakayım.
Bekle ben kazdım bir yer. Oo çok yanlış yer kazdım ben.
Şurası mı? Yo.
Şu benim ismimin olduğu yerden gelsene sen.
Evet, dur senin ismin nerede yazıyor?
Çabuk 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 çabuk.
Oy. Göz göze geldik la iskeletle. O bana baktı.
İyi vur gel.
Ananı sikim gelme. Aa!
Çabuk ölme sakın orada. Yavuz gördüm ben seni, gel. Şuradan gelsene dibe doğru.
Dur demir buldum. Vurma lan pezevengin oğlu.
Hadi bekliyorum.
Sen daha çok bekleyeceksin. He vay.
Gir çabuk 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 çabuk. Kapat orayı da.
Selamünaleyküm.
Lan kapatamadım, çık.
Ben çık kapatırım diyorum ya.
Heh. Şurayı koy şimdi bütün itemlerini.
Yok ya.
<laughs> Salak koysa. Emerald'ları getirdim buraya.
Hayır.
Ha iyi yaptın.
Al salak.
Ver.
Şunu da al.
Ne o?
Oh yayım.
Ka kaç emerald kaldı?
yirmi beş ya da yirmi dört.
Al sana bir tane şundan atayım, ye giderek.
Ne atıyorsun lan?
Al attım. Ye. Açıyorum kapıyı. Kanka sen şuradan git, üstüne çek item adamları.
Aç kapıyı.
Açıyorum.
Kır bari gideyim, kır gideyim.
Al.
Şunu da
Kırdım. Üstüne çık kanka. Çek ben buradan. Burayı kırayım. Arkadan analarını anlatayım bunları sonra.
vur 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 vur.
Tamam Yavuz. Bizde bu yer. Eve kap.
Dal Allah dal.
Ölüyorum. Yok ölmüyorum.
Tamamdır.
Hadi.
Dal dal dal. Aldık burayı, aldık burayı bizim de.
Hadi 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 hadi. Ana kalmadı. Ha buradaymış lan.
Aa.
Tam oha Enderman.
<coughs>
Gel kan kapatayım orayı ben.
Enderman deyince işin boyası değişti şimdi. Kapatamamışsın. Ha, kapat.
Kapattım oğlum. Şuraları ben bir aydınlatam.
Şurada bir yem şey doğmasın da adam.
Kanka şu demir parmaklıları kır da zor kaldığımızda şey yaparız.
Ne yapacağız? Al şu bak şeye bir şeyler koydum ben, al.
Ne koydun?
Al. Aa attım bak, koydum.
Ha, ok var.
Hmm.
Yemek. Başka bir şey.
Kanka öbür yeri açıyorum, gidiyoruz. Orada yüzde yüz beyaz şey var.
Dur dur şuradan kaz, şuradan kaz.
Tam ben diyecektim oradan kazayım diye. Yavuz yürü. Ananı satayım, yürüme Yavuz, yürüme yürüme yürüme. Tamam yürü lan yürü.
Kanka Enderman'e vurma da.
Kaç. Ben vurdum bile elime. İtemlerimi al, geri kaç.
Ay babanın kemiği. Ben gidiyorum.
Ne oldu? Gel yanıma gel.
Ah geliyorlar.
T P Yavuz Oğuzhan. Come on, kurtardım seni.
Ne yaptın oğlum ya?
Bekle, bölümü bitireceğim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür